Hayırlı uğurlu olsun bu imza. Çağdaş Factoring ismi bir sene daha Galatasaray Spor Kulübü kadın basketbol takımımızla birlikte.
Vallahi açıklamayı ben dün gece gördüm. Ve çok da üzüldüm yani açıklamaya. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı'nın iştirakleri olan herhangi bir şirkette yönetim kurulu üyesi olmasının kimseyi rahatsız etmesini düşünemiyorum. Böyle bir şey aklımdan geçmiyor. Ayrıca daha vahim olanı kendisiyle beraber Sayın Başkan Yardımcısının kendisiyle beraber orada hizmet veren arkadaşların istifa sebebi olarak da Galatasaray Spor Kulübü Başkanı'nın yönetimde yer almasını göstermeleri de yani sindiremiyorum. Kişisel bir şey olsa, yani şahsıma Dursun Özbek olarak böyle bir tavır olsa bunu tolere edebilirim, bunu anlayışla karşılayabilirim. Fakat Galatasaray Spor Kulübü Başkanı yönetime geldi diye bu hizmetten çekilmeyi, istifa etmeyi asla affetmem. Herkes bunu böyle bilsin. Bu süreçte ne oldu, niye Galatasaray Spor Kulübü Başkanı mağazacılığın yönetim kuruluna girdi? Bunu da biraz açıklamakta fayda var. Bildiğiniz gibi Galatasaray mağazacılık, Galatasaray Sportif AŞ'nin bir iştiraki, %3 sahibi olduğu bir şirket. Bir istifa olmuştur. Bir arkadaşımız görevden ayrılmıştır. İmza yetkisi olan bir arkadaş ayrılmıştır. Bunun üzerine şirketin mağazacılığın sahibi olan Galatasaray Sportif Kulübü Yönetim Kurulu boşalan bu yere, imza yetkisi olan bir yere benim iştirak etmemi, girmemi, orada olmamı istemiştir ve yönetim kurulu kararı almıştır. Bununla da yetinmedik. Bütün şirketlerimizin, bütün organizasyonun sahibi olan Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu'na da konuyu getirdik. Arkadaşlarla da orada istişare ettik. Hem sportifte hem şeyde aynı şekilde oy birliğiyle gene orada da benim Sportif AŞ'nin yönetimde olmamın Galatasaray'a ve mağazacılığa büyük fayda sağlayacağı konusu gündeme gelmiştir ve oy birliğiyle tüm arkadaşların iştirakiyle bu atama yapılmıştır. Şimdi hal böyleyken bir konunun yanlış anlaşılmamasını istiyorum. Evet, biz camia içinde birlik, beraberlik ve sevgi ikliminin devam etmesi için son derece büyük çaba harcıyoruz. Ve hedefimizde bu var. Başarılarımızın altında bu var. Mağazacılığın başarısında da bu var. Futbol takımının başarısında da, amatör sporlarımızın başarısında, hepsinin altında bu sevgi ikliminin Galatasaray Spor Kulübü'nde yaşanması var. Biraz önce de ifade ettim. Hem camiam, hem de yönetim kurulum, hem de taraftarlarım buna çok dikkat ediyor. Ama bu şöyle anlaşılmaması lazım. Yaratmaya çalıştığımız sevgi ikliminin kişilere bazı ayrıcalıklar getirmesi gibi bir husus değil bu. Bunun böyle anlaşılması lazım. Ayrıca üzüldüğüm konulardan bir tanesi de yapılan kişisel bir açıklamanın Galatasaray'ın bir sosyal medya mecranı kullanılması suretiyle yapılması da Galatasaray'a hiç yakışmadı. Bunun Galatasaray'ın örf ve adetlerine uygun olduğunu düşünmüyorum. Galatasaray'ın geleceğini planlamamızdaki başarımız, bu konudaki azmimiz hiçbir şekilde değişmedi. Onun için ben tekrar buradan taraftarlarıma, camiama, genel kurul üyelerime, yönetim kurulu arkadaşlarıma, sizlere tekrar sesleniyorum. Galatasaray hedefine emin adımlarla yürüyor. Ve bu hedefi realize etmek için, bu hedefe ulaşmak için de elimizden geleni yapıyoruz. İstifa eden kişiler arasında sadece Cemal Bey yönetim kurulu üyesi, başkan yardımcısı. Tabii istifa kişisel bir karar, şahsi alınan bir karar. Dolayısıyla o konuyla ilgili ben herhangi bir yorum yapmak istemiyorum. Kendisi değerlendirecektir. Onun için yani bu sorunun cevabı kendisinde aslında. Yani benim bir şey söylememe gerek yok. Benim işaret etmek istediğim husus var. Tekrar üstüne basa basa söylüyorum.
Galatasaray Spor Kulübü Başkanı bütün camiayı temsil ediyor. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı'nı Galatasaray'ın sahibi genel kurul seçiyor. Bilahare yönetimler oluşturuluyor, atamalar yapılıyor. Burada duyulan rahatsızlıkların başında Galatasaray Spor Kulübü Başkanı'nın, ben bütün yönetimlerde varım. Bütün yönetimlerde var. Önümüzde bir genel kurul var. Burada çıkacağım genel kurul üyelerine faaliyetlerimiz açısından, iştiraklerimizin faaliyetleri açısından hesap vereceğim. Ama Galatasaray Spor Kulübü Başkanı Galatasaray makama yapılan hareketi değerlendirmek zorundadır. Çok net ifade ediyorum. Hiçbir şekilde Galatasaray Spor Kulübü Başkanı'nın bir şirketin içinde olması, yönetim kurulunda olması diğer üyelerin istifa sebebi olamaz. Ben bunu affetmiyorum. Herkes bunu böyle bilsin. O yönetim kurulu arkadaşlarımla oturup istişare edeceğimiz bir konu. Hiçbir şeyde geri kalmaz. Galatasaray'da faaliyette biz en büyük aldığımız destek camiamızdan destek alıyoruz. Taraftarlarımızdan destek alıyoruz. Biz çok büyük bir aileyiz. Şimdi değerli arkadaşlar, şimdi Galatasaray'da devamlılık esas. Galatasaray'ın insan kaynağı o kadar büyük ki bu konuda hizmet etmek isteyen yüzlerce arkadaş var. Şundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Galatasaray Spor Kulübü yönetimi hem Sportif AŞ hem de Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu bu konuda en iyi değerlendirmeyi yapacaktır. Hedeflerimizde hiç şaşma yok. Hatta her seferinde hedefleri daha yukarıya taşıma amacımız var. Nitekim hafta sonu yapacağımız genel kurulda bu konuda da hem genel kurul üyelerine hem de taraftarlarımıza, bizi seven Galatasaraylılara çok detaylı açıklamalarda bulunacağım. Onun için hiç endişeye gerek yok. Bugünden itibaren biz olaya son derece hakimiz.
De var. Mağazacılığa sorulmadan forma sponsoru bulunmasını biz kabul edemiyoruz şeklinde bir açıklama var. Onunla ilgili bir şey söyler misiniz?
Galatasaray Spor Kulübü'nün organları var. Bu konular bu organlarda tartışılır. Eğer yönetim kurulu toplantılarına gelirseniz, eğer yönetim kurulu toplantılarında olursanız bu konular orada tartışılır.
Hiçbir zaman içimizdeki tartışmamız gereken konular bu şekilde basın yoluyla birbirimize adreslenemez. Defalarca tartıştık yönetim kurulunda. Eğer oradaysanız siz de iştirak edersiniz tartışmaya.